Selamünaleyküm arkadaşlar. İzmir pazarındayız.
Bir de bunlar temiz yani.
Dayı bunların fiyatları ne kadar?
Allah 700 var, 800 var, 1000 var.
Maşallah güzel hayvanlar ama.
Yani muayyer.
Ötmesi falan hepsi görünüyor.
Yani 500'e de kuş var. Her yerde alabilirsin, alırsın eve götürürsün. Beklersin bir dahaki seneye. O da dişi çıkar. Öyle bakarsın yani. Adam yeni yavruyu getiriyor, satıyor 500'e. Ötüyor diye. Anlamaz.
Evet, maalesef öyle kötü kötü şeyler var, örnekler var.
Yani öyle yapıyor. Bak. Yeni yavruyu getiriyor.
Yok abi, azaldı. İki çift yumurtalı kaldı.
He. He.
Satıldı hepsini.
İyi iyi.
Sen mesela
Sen bizi yedin abi ya.
Yok ya, kuşlar hepsi güzel. Bak böyle göreceğim, bakacaksın, ona göre şey yapacaksın hepsini.
Abi bunların üretimi nasıl oluyor? Muhabbet gibi değil değil mi? Seçiyor musun bunları?
Yok ya. Şimdi oradan bir erkek aldın, ona göre bir dişi alacaksın.
Var.
Kaç